Arkadaşlar, bahçıvan amcamız ağaçlarımızı bu şekilde ektiler. Hala ekmeye devam ediyor. Evet Talip abi, nasıl gidiyor?
Evet. Çok şükür Allah'a.
Çok güzel gidiyor değil mi?
Hamdolsun.
Evet, bunların boylarını merak ediyorlar Talip, Talip abi.
Bunlar yedi senede dört metreyi bulur.
yedi senede dört metreyi bulur.
Evet. Ama bunların senede on on beş santim uzatma payı mı var?
Evet. Evet.
Bunları keserken güzün budayacaksın. Şu uçlarından hafif.
Şöyle. Heh.
Bunu böyle güzün onuncu ayda geliyorsun. Saç kırpar gibi bunu buradan kırpacaksın. O büyü büyü çıkacak.
Büyü büyüyecek.
Heh.
Yani Kasım'da tekrar bahçıvan amcamız tekrar bahçemize ziyaret edecek değil mi?
Haziran'da buna demir kuvvetiyle örümcek ilacı atacak.
Ha.
Haziran ayında. Çünkü örümceklerin tam sardığı mevsimde yumurtaya dönüyor.
Hazir. Evet.
O zaman örümcek ilacıyla demir kuvveti atacaksın.
Evet arkadaşlar, duydunuz. Örümcek ilacıyla demir kuvveti atacakmışız. Şöyle hala devam ediyor.
Mayıs'ın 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 yirmisinden sonra
Arkadaşlar bu arada Eylül Torlak'la Eda Torlak kanalına da abone olmayı unutmayın.
Mayıs'ın yirmisinden sonra da bunu Mayıs'ın yirmisinde bunun dibine havuz açıyorsun.
Evet.
Bunlar bir yaşında en az yirmi litre su veriyorsun.
yirmi litre su duydunuz arkadaşlar.
Fazla değil. yirmi, on sekiz günde bir vereceksin buna ustam. Suyunu. Suyunu vermeden önce tepeden aşağı yavaşça yıkıyorsun bunu. İçindeki bütün böcekler, pislikler, tozlar gidiyor, yıkanıyor. Öyle yeşilliğini korursun. Bakım sağlarsan devamlı yemyeşil kalır. Kurtarırsın. Çocuk gibi bakacaksın buna.
Bahçıvanımız, herkes soruyor, bahçeniz küçük, bahçıvan ne? Böyle villada mı oturuyorsunuz? Bahçıvanınız var. Yani bu mesleği yapan kişi bahçıvan. Ne diyelim şimdi? Biz annemize, babamıza ya da tanıdığımıza ektirmedik. Bu işin ustası olan bahçıvan ustamızı, bahçıvan amcamızı getirdik. İşin ehli o olduğu için ona yaptırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde işini gayet bilinçli bir şekilde yapıyor. Biz çok memnunuz ondan. O da inşallah bizim bahçemizi güzelleştirmek için böyle çalışıyor.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdilik bu kadar. Kanalımı izlediğiniz için, takip ettiğiniz için size teşekkür ederim.